Herkese selam arkadaşlar, ben Yusuf Öztürk. Bugün sizlerle beraber Craft Rise Bed Wars oynayacağız. Ve Bed Wars'ta şöyle bir şey, ben VIP'liyim. Bu oyuna 7 gün hediye VIP geldi. Ama son 2 günü kaldı tabii, ben geç kaldım. Belki bilenleriniz vardır. 7 gün hediye VIP'lisiniz ama 2 gün sonra bitiyor yani. Şimdi şöyle roundumuza girelim. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Hemen bir arkadaşımızı seçelim şöyle. Mor olalım. Ne diyecektim? Hiçbir şey. Oyunumuza girelim. İşte harita güzelmiş lan. Ne haritası bu? Saber Point. Saber Point. Şuraya gidelim. Arkadaşlar bu videoya yorum yapıp bir dakika ya. Yani dur dur abicim. Neyse. Arkadaşlar bu videoya like atıp yorum yaparsanız çok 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 sevinirim. Bir de abone olursanız o zaman mutlu olurum. Ama abone olup like atmazsanız üzülürüm. Ama yapacağınızı biliyorum. Bu videoya 10 like atacaksınız. 10 like atarsanız çok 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 sevinirim. Ve hadi başlayalım. Aslında dur, bir tane daha altın gelsin de demir kılıç alırız. Evet, hala iyi daha. Şunu alalım. Çok blok aldık. O sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bloğumuz bol. Heyecanımız dol. Bir şey bulamadım. <laughs> Olsun, bulamazsam da bir şey olmaz. Böyle simetrik yapmak çok istiyorum. Hastalık oldu resmen. Şurayı kır. Şuraya koy. Bence oldu değil mi? Simetrik şey, tamam oldu. Şuraya yol çekmiş. Direkt oradan gidelim, bastım. Yanımızdakiler hemen kıralım. Ne o? Kırmızı galiba. Harita niye indirmiyor? Ha. Kesilmiş. Kesilmiş gözüküyor. Galiba burası başka bir renkti. Burada kimse olmaması lazım. Evet, kimse yok. İşte baba proyuz ya, biliyoruz biz bu işi. Çok iyi, çok iyi. Şunu kesildik yok. Burası nereye? Oo, bu ne? Neyse hiç uğraşmayacağım. Ben morum bu arada, en altta ve tekim. Yani arkadaşım çıkmış oyundan ne yazık ki. Olsun, biz tek de olsak diriyiz, diriyiz. Güçlüyüz. Ay düştüm zannettim. Ya bu oyuna bir de harita eklense küçük bir şey. Haritada adam gelse falan ayak sesi duyulsa, haritada ayak sesi. Bildiğin PUBG gibi yani. Şöyle üst kata çıkıyor. Hadi lan abi.
Ay seni. Meteor da boş etti. Burası açık maviymiş meğerse. Tamam dur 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 dur. Şimdi gel. Gel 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 gülme gel. Şunu al. Hemen yol. Bunda gidip bedimi opsi yapacağım. Aslında güçlenip ölümsüz bir şey olup kimsenin beni yenmesine izin vermesem daha mantıklı olacak. Boş ver biz direkt. Hayır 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 hayır. Ya ay zümrütlerimi atamadım ya. Gitti hep buna ya. Nasıl buldun beni ya? Öf. Biz seninle, biz seninle. Dur bir dakika. Biz seninle, biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi ayrılamayız. Ay şaka yapıyorum. <laughs> Blok alamadım bundan. Ay seni. Hayır hayır hayır, kesmek istemiyorum. Kesmek istemiyorum. Cici cici cici. Hayır. Öldüm. 3 takım kalmış aslında, ölmem normal de. Hayır. Kötü oldu. Olsun. Video uzun tutmak isterken kısa kaldı. Ben 2 dakika şu video devam ediyorum diye bakalım. Vallahi hadi bir tane daha tur girerim ya şuradan. Girerim şöyle direkt. Girdim hemen. Ne haber kanka? Oh yeah. Allah havalı adamsın bekliyor. Git git git, devam devam. Gel gel gel. Şansımız yaver giderse bu turu hemen alırız ha. Ha, bir bakıyoruz alıyor mu?
Vallahi Discord'dan bir mesaj geldi bana az önce. Abicim, ne yapıyorsun? Bug mıdır nedir? Seni görüyorum. <laughs> Geliyorum geliyorum. O ses ne? Oo, Baba Pro çekiyor. Sen çeke dur. Ben şu bede 2 blok koysam mı? Yok kalsın.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Yusuf Öztürk. Bugün sizlerle beraber Craft Rise Bed Wars oynayacağız.
Karşı takımla falan keserim.
Ve Bed Wars'ta şöyle bir şey, ben VIP'liyim. Bu oyuna 7 gün hediye VIP geldi.
Ben onu keserim.
Ama son 2 güne kaldı, ben geç kaldım.
Şimdi yerim ben onu, yerim.
Belki bilenleriniz vardır. 7 gün hediye VIP'lisiniz ama böyle çıkıyor yani.
Hayır hayır hayır. Tamam tamam tamam.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Hemen bir arkadaşımızı seçelim şöyle.
Sen öldürmeye izin mi versen beni acaba?
Mor olalım.
Tamam hadi öldür. Gel, gelin beni kesin lan.
Ne diyecektim?
Beni kesmenize izin vereceğim.
Hiçbir şey.
Bugünkü challenge'ım hadi.
Oyunumuza girelim. İşte başlayacağız da.
Gelin ve beni kesin. Yatağımı da korumayacağım.
Nerede bu?
Şöyle video devam ediyorum diye de bakayım bir yandan.
Şuraya 4.
Ediyor sahi. Hayır beklemedim. Evet. Tamam güzel.
Arkadaşlar bu videoya yorum yapıp bir dakika ya.
Devam ki. Devam ki. Hadi. Alamadım.
Yani dur dur abicim.
Setim yok arkadaşlar. Bir set alayım kendime.
Arkadaşlar bu videoya like atıp yorum yaparsanız çok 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 sevinirim.
Güçlü olur. Güçlüyüz.
Bir de abone olursanız o zaman mutlu olurum.
Güçlü. İkiliyiz.
Ama abone olup like atmazsanız üzülürüm.
Güçlüyüz.
Ama yapacağınızı biliyorum. Bu videoya 10 like atacaksınız.
Bak turuncular felç galiba.
10 like atarsanız çok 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 sevinirim.
Yok. Hala yaşıyorlar.
Ve hadi başlayalım.
Adamlar yaşıyor. Ne olacak? Adamın gücü onlar.
Aslında dur bir tane daha altın gelsin de.
Gelin ve beni kesin. Challenge lan bugün. Bugün beni kesmenizi çok istiyorum turuncular.
Hala güzel.
Turuncular beni gelin kesin diyorum. Ne anlıyorsunuz? Kız.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yoklarmış.
Bloğumuz bol. Heyecanımız dol. Bir şey bulamadım ya.
Ne? Ben turuncuların kesmesini istiyordum.
Chest yapmak çok istiyorum.
Herkes kesilmiş.
Hastalık oldu ya.
Ah.
Şuraya
Şuna bir gidip VS yapalım bakalım kimmiş.
tamam oldu.
Sen kimsin?
Şuraya yol çekeyim.
Allah meteor attı.
Hemen hemen şuraya ne kırmızı galiba.
Kim kesti? Nerede bu?
Başka niye gitmiyor? Ha. Kesin.
Ay gri kesmiş. Ben de onun kafasını keseceğim lan. Loy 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 loy.
Galiba burası başka bir yer gidiyor.
O gri.
Sonra galiba. Baba proyuz ya, biliyorsunuz işte.
Kaç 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 kaç. Abi abi vurma abi abi abi.
Çok iyi, çok iyi.
Abi vurma abi. Aa! Neyse. Oldu artık.
Yok.
Onun dışında bugün bu kadarlık yeterdi.
Orası nereye? Oo.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir de abone olun. Ondan sonra bu videoya 10 like istiyorum arkadaşlar.
Ben morum bu arada. En arkada tekim.
Gelmezse üzülürüm. Hadi bakalım.
Yani arkadaşım çıkmış oyundan ne yazık ki.
Olsun, biz tek de olsak diriyiz, giriyiz. Güçlüyüz. Ay düştüm zannettim. Ya bu oyuna bir de harita eklense küçük bir şey. Haritada adam gelse falan ayak sesi duyulsa, haritada ayak sesi. Bildiğin PUBG gibi yani. Şöyle üst kata çıkayım. Hadi lan mavi. Ay seni. Meteor da boş etti. Burası açık maviymiş meğerse. Tamam dur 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 dur. Şimdi gel. Gel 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 gülme gel. Şunu da al. Hemen yol. Buna gidip bedimi opsi yapacağım. Aslında güçlenip ölümsüz bir şey olup kimsenin beni yenmesine izin vermesem daha mantıklı olacak. Boş ver biz de. Hayır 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 hayır. Ya ay zümrütlerimi atamadım ya. Gitti hep buna ya. Nasıl buldun beni ya? Öf. Biz seninle, biz seninle. Dur bir dakika. Biz seninle, biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi ayrılamayız. Ay, şaka yapıyorum. <laughs> Blok alamadım bundan. Ay seni. Hayır hayır hayır, kesmek istemiyorum. Kesmek istemiyorum. Cici cici cici. Hayır. Öldüm. 3 takım kalmış aslında, ölmem normal de. Hayır. Kötü oldu. Olsun. Video uzun tutmak isterken kısa kaldı. Ben 2 dakika şu video devam ediyorum diye bakalım. Vallahi hadi bir tane daha tur girerim ya şuradan. Girerim şöyle direkt.
Girdim hemen. Ne haber kanka? Oh yeah. Adam havada dansını yapıyor. Git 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 gel gel. Gel gel gel. Şansımız yaver giderse bu turu hemen alırız ha. Ha, bir bakıyoruz alıyor mu? Vallahi Discord'dan bir mesaj geldi bana az önce. Abicim, ne yapıyorsun? Bug mıdır nedir seni görüyorum. <laughs> Geliyorum geliyorum. O ses ne? Oo, baba pro çekiyor. Sen çeke dur. Ben şu bede 2 blok koysam yok kalsın. Şu karşı takıma falan keserim. Ben onu keserim. Şimdi yerim ben onu yerim. Hayır hayır hayır. Tamam tamam tamam. Sen öldürmene izin mi versen beni acaba? Tamam hadi öldür. Gel gel, gel beni kesin lan. Beni kesmenize izin vereceğim. Bugünkü challenge'ım hadi. Gelin ve beni kesin. Yatağımı da korumayacağım. Şöyle video devam ediyorum diye de bakayım bir yandan. Ediyor sahi. Haydi bakalım. İyi, evet. Tamam güzel. Devam ki, devam ki. Hadi. Alamadım. Setim yok arkadaşlar. Bir set alayım kendime. Güçlü olur. Güçlüyüz. Üçlü. İkiliyiz. Güçlüyüz. Bak turuncular felç galiba. Yok. Hala yaşıyorlar. Adamlar yaşıyor. Ne olacak? Adamın gibi onlar. Gelin ve beni kesin. Challenge lan bugün. Bugün beni kesmenizi çok istiyorum turuncular. Turuncular beni gelin kesin diyorum. Ne anlıyorsunuz? Kız. Yoklarmış. Ne? Ben turuncuların kesmesini istiyordum. Herkes kesilmiş. Ah. Şuna bir gidip VS yapalım bakalım kimmiş. Sen kimsin? Allah meteor atmış. Kim kesti? Nerede bu? Ay gri kesmiş. Ben de onun kafasını keseceğim lan. Loy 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 loy. O gri.
Abi kaç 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 kaç. Abi abi vurma abi abi abi. Abi vurma abi. Aa! Neyse. Oldu artık. Onun dışında bugün bu kadarlık yeterdi. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir de abone olun. Ondan sonra bu videoya 10 like istiyorum arkadaşlar. Gelmezse üzülürüm. Hadi bakalım.